Herkese merhaba. Uzun zamandır gerek öğrencilerimizin gerek bize danışan insanların yaşadıkları bir sıkıntı var. Onunla alakalı olarak bu videoyu çekme ihtiyacı hissettik. Özellikle toplu yaşam alanlarında, neresi bu toplu yaşam alanı? Apartman, sitede köpek ve kedi besleyen hayvanseverlerin komşularıyla yaşadıkları bir takım sıkıntılar var. Zaten Türkiye şartlarında adam hayvan besliyor. Hayvan beslediği için dünya kadar sıkıntıyı hayvanla beraber katma değer vergisi gibi üzerine alıyor. Yetmiyormuş gibi bir de komşularıyla benzer bazı sıkıntılar yaşıyor. Bu sıkıntıları örnek verecek olursak komşuları basitçe gidelim. Komşuları diyorlar ki senin köpeğin havlıyor. Senin köpeğin tepemde çok ses çıkarıyor. Senin köpeğin sürekli koşuşturuyor. Asansöre bindim geçen gün tüy vardı. Yok çocuğumda bronşit var, yok astım var, yok o var, yok bu var. Sizin köpeğiniz dört dörtlük bir hayvan da olsa, hiçbir havlaması olmasa da, saldırganlığı olmasa da, sürekli temiz tutsanız, her türlü aşısını, parazit ilacını falan onu bunu yaptırsanız da komşularınızdan illaki köpeğinizden rahatsız olan insanlar çıkacaktır. Toplum olarak zaten hayvanlara karşı bırakın sevgi göstermeyi, hani zaten sevmiyoruz da bari saygılı olun. En azından seven insanlara saygılı olun, o da yok. Zaten hani birkaç defa taşınan izleyicilerimiz farkındadır bu olayın. Ama şöyle bir durum söz konusu. İster sitede oturun, ister apartmanda oturun. Her toplu yaşam alanının bir kılçık komşu istikakı vardır. Kaçmaz yani. O uyuz adam, o uyuz kadın her zaman oradadır. Ve der ki ben bunu istemiyorum, ben bunu istemiyorum. Sen şöylesin, sen böylesin. Hep böyle insanın damarına damarına basan illaki bir komşusu vardır. Ve köpek sahipleri nedense giderler bu komşuyu çok rahat bulurlar. Ya da bu komşular onları bulur. Hiçbir zaman kaçmaz. Hani doğuda da yaşasanız, batıda da, normal 8-10 daireli bir apartmanda da yaşasanız ya da 300-400 daireli bir sitede de yaşasanız o kılçık komşu kontenjanı her zaman vardır. Şimdi mesleğimizden de kaynaklı olarak bu işin yasal durumu nedir, ne değildir, geçmiş tecrübelerimizden kaynaklı olarak güzel bir çalışma yaptığımı düşünüyorum. Ve bu konuyla alakalı hem köpek sahiplerinin bilgilenmesi, hem köpek sahiplerinin danıştığı avukat arkadaşların bilgilenmesi, hatta ve hatta Köpekleri tahliye etmek isteyen apartman ve site yöneticilerinin danıştığı avukat arkadaşların da bilgilenmesini içeren bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi bakıldığı zaman öncelikle şunu diyelim. Apartmanlarda köpek beslemek yasak mı? Tabii ki değil. Yüzyıllardır, hatta bin yıllardır köpekler insan hayatının içinde. Köpekler insanın sosyal bir canlı insan, sosyal hayatının bir parçası. İnsanla en yakın ilişkide olan ve bu kadar yaygın olan başka bir hayvan ırkı yok. Ve artık sosyal hayatın bu parçası olan hayvanları bu hayattan koparmanın imkanı yok. Hoş, böyle bir imkan olsa bunu zorlayacak insanlar yok mu? Sonuna kadar var. Ama artık köpeklerle insanlar etle tırnak gibi olmuşlar. Şimdi bile dışarıdan belki ses gelmiştir. Yan komşumuzun köpeği avladı. Normal bir şey bu. Bununla alakalı Yargıtay'ın bir kararı var. Yargıtay 18. Hukuk Dairesi diyor ki, şimdi ezbere sallamayayım, direkt okuyayım. Köpek evcil bir hayvan olup günümüzde birçok ailenin beslediği bir hayvandır. O nedenle köpeğin bizatihi varlığı, yani sadece varlığı rahatsız edici bir unsur olarak kabulü mümkün değildir. Yani bu karardan şunu anlamamız lazım. Lüzumsuz adamın biri gitmiş demiş ki 4 numarada oturan Can Bey'in bir köpeği var. Ben ondan rahatsızım, tahliyesini istiyorum demiş. Bununla alakalı olarak konu Sulh Hukuk Mahkemesi'ne gitmiş. Oradan olumlu ya da olumsuz bir karar çıkmış. Taraflardan biri üst mahkemeye gitmiş ve Yargıtay demiş ki bakın alt mahkemeler, ben sizin bağlayıcı mahkemenizim. Benim dediğim olur ve ben diyorum ki köpeğin bizatihi varlığı rahatsız edici bir unsur olarak kabul edilemez. Hatta ve hatta Yargıtay diyor ki köpek sesi, yani havlama doğal bir sestir. Gürültü olarak da kabul edilemez. Bu iki kararı aklımızın bir ucuna yazalım. Bununla alakalı olarak Google dayıya yazarsanız size gereken Yargıtay esaslarını verecektir. Kıymetli meslektaşlar, avukat meslektaşlar bu konuda eğer ihtiyaçları olursa bunu kimin için söylüyorum tabii ki? Hayvanseverlerin avukatları için söylüyorum. Hayvanseverlerin avukatları dayanak bir madde arıyorlarsa Yargıtay'ın bu iki kararına bakabilirler. Peki şimdi gelelim site yönetimlerinin şeyine, avukatlarına. Peki siz neye dayanacaksınız? Tabii ki yönetim planına dayanacaksınız. Yönetim planında acaba hayvanların beslenmesine dair bir yasak var mı diye. Çünkü neden? Kat mülkiyeti kanunu yönetim planından muazzam özellikler katmış ve demiş ki Apartmanlar, siteler neyse toplu yapılar kanunlara uygun olarak yönetim planına göre kat maliklerince yönetilir diye bir madde koymuş. Yönetim planı, yani özünde şu var kanunda. Arkadaşım yönetim planınız var. Siz bu sizin anayasanız gibi, beni uğraştırmayın sitenizde, apartmanınızda. Siz bu yönetim planına göre kendi kendinizi yönetin demiş. Yani hatta demiş ki bu yönetim planı o kadar önemli bir plan ki sen bunu değiştirmek istiyorsan 5'te 4 nitelikli çoğunluğa sahip olmalısın demiş. Yani yönetim planında olur da hayvan beslemek yasaksa, öyle bir madde varsa bunu değiştirme için demiş 5'te 4 çoğunluk lazım demiş. Peki nedir bir yönetim planı? Yani düşününce ne yapacak yani köpek sahipleri, şey mi diyecek? Ben mesela taşınıyorum, köpeğim var. Sitede ileride sıkıntı olmasın diye emlakçıya şey mi diyeceğim? Bir yönetim planını getirin de. Tamam biz evi çok beğendik. Harika. Ama siz bir yönetim planını getirin de biz bir bakalım bakalım hayvan beslemek yasak mı değil mi? Ya da ev alacaksınız. Site yönetimine mi gideceksiniz? Ben evi aldım, alacağım, beğeneceğim. Yönetim planını bir getirin bir bakalım. Şu ana kadar bilmem izleyicilerimiz bilmem kaç defa farklı yerde oturmuşlardır. Hatta yöneticilik yapan da vardır arasında. Kaçı acaba yönetim planını görmüştür? Yönetim planı şöyle bir şey. Mesela siz müteahhitsiniz. Bir apartman yapıyorsunuz. Apartmanın iskanını almak için, yani dairelerin tek tek tapusunu almak için tapu kütüğüne yönetim planını şerh ettirmeniz lazım. O da nasıl oluyor biliyor musunuz? Müteahhit firma ya da müteahhit İnternetten yönetim planını indiriyor. Altını imzalıyor ve tapuya gidiyor ki bak bu bizim yönetim planımız hazır, altını da imzaladım diyor. Sonrasında daireleri satıyor teker teker. İlerideki süreçte 5 yıl geçiyor, 10 yıl geçiyor. Şanslı adamın biri geliyor köpeğiyle beraber. Ona gıcık olan komşusu diyor ki acaba bizim sitemizde köpek beslemek yasak mı değil mi? Yönetim planına bir bakalım. Ortada bir yönetim planı yok. İlçe Tapu Müdürlüğü'ne gidiyor. Kendi ada parsel numarasına uygun tapu kütüğüne şerh edilmiş yönetim planını alıyor. Fi tarihindeki inşaattan sonraki müteahhitin kafasına göre bulup imzaladığı yönetim planındaki maddeleri araştırıyor. Ve diyor ki ha bak burada hayvan beslemek yasakmış.
Sırf vaktiyle bir delinin biri kuyuya taş attı diye 300-400 dairelik bir sitede insanlar o taşı o kuyudan bir türlü çıkaramıyorlar. Sonra insanlar sıkıntı yaşıyor. Şimdi bu şekilde bir realitenin olduğu durumda bunun akla ya da mantığa yatmasının imkanı yok. İhtimali de yok. Peki bunun önüne nasıl geçilebilir? Şey olarak bakıldığı zaman tamam, yönetim planına göre yönetilir dedik. Kat mülkiyeti kanunu. Zaten apartman yöneticisinin avukatı da gidecek. Ne diyecek? Bakın sayın hakim, yönetim planına göre yönetilir diyor kat mülkiyeti kanununda. Ama burada da şey yazıyor, hayvan beslemek yasaktır yazıyor. O yüzden tahliye edilmesi lazım diyecek. Düşündüğümüz zaman ilk başta kağıt üzerinde her şey apartman yöneticisinin ya da hayvan sevmeyen insanın lehine gibi gözüküyor. Ama baktığımız zaman kazın ayağı öyle değil. Şimdi gelelim işin en civcivli kısmına. Şimdi kat mülkiyeti kanunu diyor ki madde 28. Yönetim planı bütün kat maliklerini bağlayan bir sözleşme hükmündedir. Güzel bir madde. O zaman sözleşme ise bunu benim borçlar hukukuna göre de yorumlamam lazım. Sonuçta sözleşmeler hukukunu borçlar hukuku diye bir medeni hukukun da şey var, kitabı var. O şey yapmış, düzenlemiş. Orada da diyor ki sözleşmeler diyor kanunlara uygun olmazsa diyor kesin olarak hükümsüzdür diyor. Hadi bakalım şimdi ne olacak? Belki de apartmanda hayvan beslenemez şeklinde bir madde kanunlara uygun değil. Hatta şöyle düşünün. Müteahhit işgüzar bir adam. Ta tapuya şerh edildiği tarihe gidelim. Apartmanın tapusunun çıkacağı zamana gidelim. Binayı yaptı. İşgüzar bir adam dedi ki site kurallarına bu sitede herkes şapkayla gezmek zorundadır dedi. Yönetim planında öyle yazıyor. Ne yani? Herkes öyle mi gezecek? Yönetim planında şapkayla gezmek zorundadır dediği için herkes kafasına şapka geçirmek zorunda mı? Bunun tabi abes örneklerini de detaylandırabilirsiniz de şimdi uygun olmaz ya, ağzımı bozmadan bu şekilde geçiştirmekle yetiniyorum. Şimdi ne demiştik? Borçlar hukukuna göre yorumlamak lazım. O zaman kanunlara sözleşmenin kanunlara uygun olması lazım. Çünkü diğer türlü hükümsüz olacak. Peki hayvanları koruyan Kanunlarımız neler? Onların üzerine gidelim. Şimdi burada hayvanseverlerin, avukatların da işine yarayacak şeylerden bahsedeceğim. Bakıldığı zaman dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi Hayvanları Koruma Kanunu. İstediği kadar yetersiz olsun ki düzeltilecek 2021 Mart'ında inşallah. Önemli değişiklikler gelecek. Özellikle hayvan istismarı ve hayvanlara şiddet uygulanan durumlar, uygulayan kişiler diyecektim de kişi demeye dilim varmadı. Uygulanan durumlarla alakalı. Birincisi Hayvanları Koruma Kanunu. İkincisi hayvanların korunmasına dair yönetmelik. Üçüncüsü bunların dayanağı olan Hayvan Hakları Evrensel Beyannamesi. Ve dördüncüsü neydi herhalde? Dur şuraya yazmıştım. Hemen bakacağım. Buldum. Ev hayvanlarının korunmasına dair Avrupa Sözleşmesi. Son iki dediğim Hayvan Hakları Evrensel Beyannamesi ve Ev Hayvanlarının Korunmasına Dair Avrupa Sözleşmesi'ne Türkiye taraf. Türkiye taraf olması şu demek. Türkiye diyor ki tamam ben bu sözleşmeye taraf olayım ama öncesinde bir meclise araştırayım. Sözleşme meclise geliyor. Türkçe'ye çevriliyor. Her siyasi partinin grubundan gelen üyelerin hukukçuları bunu değerlendiriyorlar. Bunlarla alakalı Adalet Bakanlığı, orası burası herkes çalışıyor ve diyor ki evet bu bizim hukuk sistemimize uygun. Böyle dedikten sonra mecliste bir de oylamaya çıkıyor. Meclis karar veriyor. Sonrasında bu ne oluyor biliyor musunuz? Evcil hayvanların korunmasına dair Avrupa Sözleşmesi. Artık kanun hükmünde oluyor. Anayasamız öyle diyor. Usulüne uygun kabul edilmiş uluslararası sözleşmeler kanun hükmündedir diyor. Şimdi benim hayvanları koruyan bir kanunum var mı? Hayvanları koruma kanunu. Bunun uygulamasına dair yönetmelik var mı? Hayvanların korumasına dair yönetmelik. Uygulama yönetmeliğiydi herhalde. Bununla alakalı bir tane şeyim var mı? Avrupa Sözleşme. Ve bir tane de ne vardı? Hayvan Hakları Evrensel Beyannamesi. Bunların hepsinde ve hepsinde diyor ki senin sahiplendiğin hayvanı sokağa bırakmanı ben yasaklıyorum diyor. Nasıl olacak peki? Yönetim planımız vardı aslanlar gibi müteahhitin imzaladığı. Şey mi olacak? Müteahhit vaktiyle binayı inşa ederken tek başına imzaladığı yönetim planı mı geçerli olacak? Yoksa kanun koyucunun hazırladığı kanunlar, yönetmelikler ve imzaladığı uluslararası sözleşmeler mi geçerli olacak? Tabii ki diğeri geçerli olacak.
İkinci söylediğimiz. O yüzden hayvanseverlere, özellikle site ve apartmanda kedi köpek besleyip de komşusuyla sıkıntı yaşayan hayvanseverlere basitçe şunu söyleyebilirim. Bu kanunları iyi incelesinler ve haklarını bilsinler. En basitinden ilk madde olarak şunu söyleyebilirim: rahat olsunlar. Daha sonrasında olur da kendilerine karşı bir hukuki işlem başlatılırsa bu konuda uzman biz oluruz, başkası olur. Ya da baroların hayvan hakları şeyleri var, komisyonları var. Oralara başvurabilirler. Avukat meslektaşlarımıza başvursunlar. Bu arkadaşlar onlara gereken bilgilendirmeyi yapacaklardır. Tanıdığınız bir avukat vardır. Der ki ya tamam anlıyorum da ben bu konuyla alakalı hiçbir bilgim yok diyebilir. Oldukça da normaldir. Çünkü bu çok spesifik bir olay. Ben çok iyi bir boşanma avukatı olabilirim ama hayvan hakları konusunda ya da kat mülkiyeti kanununun bu maddesi konusunda bilgi sahibi olamayabilirim. O zaman da kendisine videomuzun linkini atarsınız. Bir önden incelesin, izlesin videoyu. Sonrasında hatta bizimle görüşsün. Kendisine gereken bilgilendirmeyi yapalım. Ama sürecin değerlendirilmesi için ben her zaman bir hukukçu gözüyle takip edilmesinin faydalı olacağını değerlendiriyorum. En azından sürelerin kaçmaması, gerekli yerlerde müdahaleler, itirazlar konusunda bir avukatın dosyaya hakim olması her zaman ve her zaman faydalıdır. Ama dediğim gibi her zaman bu konuya uzman olacak bir avukatı bulamayabilirsiniz. Kuvvetle muhtemel de bulamazsınız. O zaman işte biz de bu videoyu bu yüzden çekiyoruz. Meslektaşlarımız yardımcı olsun, meslektaşlarımıza yardımcı olsun diye. Peki devam edelim. Şöyle düşünelim şimdi de apartman sakinleri hakkında. Tamam, kulağa hoş geliyor. Hayvan sahibi olmak, hayvanı sevmek, buna rağmen hayvanının tahliye edilmesi sıkıntısına karşı mücadele vermek kulağa hoş geliyor. Ama bazen gerçekten öyle durumlar oluyor ki hayvan ve hayvanın sahibi üzerine düşen özen yükümlülüğünü o kadar yerine getirmiyor ki köpek gerçekten site sakinlerine ya da apartman sakinlerine büyük rahatsızlık veriyor. Hunharca havlıyor, herkese saldırıyor. Yani havlıyor, gürültü kirliliği. Hani ben normal havlamadan bahsetmiyorum. Anksiyeteyle havlamadan bahsediyorum. Köpek evde yalnız kalıyor ve gereken eğitim almadığı için sahibi, patronu diyordum neredeyse. İşten gelene kadar, akşama kadar havlıyor. Sesi kısılana kadar.
Karşılaşmıyor muyuz? Karşılaşıyoruz. Bu rahatsızlık değil mi? Bunu alt komşusu, yan komşusu, üst komşusunu hak vermeyecek misiniz rahatsız oldu diye? Vereceksiniz tabii ki. Bu tarz bir durum. Köpek saldırgan. Misal komşunun çocuğunu ısırıyor, üst komşunun bacağını tutuyor, öbürüne saldırıyor, öbürüne havlıyor. Saldırgan bir köpek. Ya da köpeğin bakımına hiçbir şekilde özen göstermiyor köpek sahibi. Köpek gidiyor, asansöre kakasını yapıyor, merdivene işiyor, her taraf tüy. Ya da ne bileyim köpek uyuz olmuş, bitlenmiş, pirelenmiş. Ya da ev çöp ev gibi her taraf köpek kokusu. Aşırı bir koku var. Hijyen kurallarının çok ve çok ötesinde. Böyle bir durumlarda da mı müdahale edilemeyecek? İşte kanun yeterli gelmediği için Yargıtay içtihatları burada devreye giriyor. Diyor ki sen tamam köpeği tahliye edebilirsin ama bunun belirli şartları olması lazım. Bunun için ne yapman lazım? Şunu yapman lazım. Öncelikle yöneticinin zaten davalarda taraf olma yetkisi var. Yöneticinin bir genel kurul kararı alma ya da genel kurul kararı alalım, 4 numaralı dairedeki Can Bey'in köpeğini tahliye edelim şeklinde bir karar alma yetkisi gerekliliği yok. Davada taraf olabiliyor yönetici. Taraf olduktan sonra gidip çok rahatlıkla bir avukatla anlaşabiliyor ya da burada yapılacak şey çok basit. Kat mülkiyeti kanununda diyor ki kat malikleri ya da kat maliklerinin dairelerini kullanan, herhangi bir nedenle kullanan kişiler kiracıdır, ailesidir, şuydur buydur. Medeni kanunda da dediği gibi komşularının haklarına özen yükümlülüğü çerçevesinde riayet etmek zorunda. Yani nedir bu? Gürültü yapmayacak. Nasıl ki komşunuz aşırı derecede gece geç saatlere kadar müzik çalamıyorsa, gürültü yapamıyorsa, köpeği de aynı şekilde uzun süreler havlayamaz. Nasıl ki komşunuz bir evi çöp ev haline getiremiyorsa, köpeği de sağa sola kaka yaparak insanların sağlığıyla oynayamaz. Dolayısıyla bunun tespiti gerekir. Tespiti de sadece ve sadece yöneticinin ya da kat maliklerinden herhangi birinin başvurarak Sulh Hukuk Mahkemesi'nden durumun tespitini istemesiyle olur. Yargıtay şunu diyor. Tamam sen hayvanın tahliyesini istiyorsun. Eyvallah. Peki sen bu tahliyesi neden istiyorsun? Saldırganlık mı var? Belirli bir desibelin üzerinde havlama mı var? Yoksa İnsanların sağlığını tehdit edecek önemli bir hijyen sorunu var. Sen önce bunu bir tespit et de ondan sonra tahliyesini düşün diyor. Dolayısıyla tahliyesini isteyen kişinin öncelikle gidip hakimin müdahalesini istemesi lazım. Nedir hakimin müdahalesi? Kat mülkiyeti kanunu diyor ki, hemen bakayım şuradan, size yanlış bilgi de vermeyeyim. Vallahi yanlış bilgi vereceğim galiba. Vallahi kanun maddesini yazmamışım ya. Neyse. Hakimin müdahalesi deyince çıkıyor zaten kat mülkiyeti kanununda. Yani olay şu. Siz sulh hukuk mahkemesine gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki 4 numaralı dairedeki Can Bey'in köpeği saldırgan. Sulh hukuk hakimi olayı tespit etmek için bilirkişi görevlendiriyor. Bilirkişi evet bu köpek saldırgan, insanların hayatına kastediyor şeklinde rapor vermediği sürece hiçbir şekilde köpeğiniz tahliye edilmiyor. Tabii ki şimdi buna bakmak lazım. İnsan gerçekten de bir toplu yapıda yaşıyorsa, bir apartmanda, sitede, nerede yaşıyorsa komşularına karşı göstermek zorunda olduğu bir özen yükümlülüğü var. Buna aykırı hareket ederse bunun da şeyleri olacak tabii, sonuçları olacak. Dolayısıyla önce köpek sahibi açısından sonuçlarından bahsedelim. Köpek sahibi öncelikle ve öncelikle kendi rahatı için, yaşam konforu için köpeğinin sosyal olmasını, köpeğinin sağlık problemi yaratacak şekilde kirli olmamasını, köpeğinin tuvalet adabı almasını, köpeğin evde yalnız kalma ya da benzeri şeylere eğitimleri almış olmasını sağlamak zorunda. Başta kendi yaşam konforu için bunu yapmak zorunda. Sonrasında eğer bunlarla alakalı sıkıntı yaşarsa, nasıl ki komşusunu rahatsız eden bir kişi yaptırım uygulanabiliyor, tahliyesi istenebiliyor, o istenebiliyor, bu istenebiliyor. Köpek sahibinin de bu nedenle tahliyesi istenebilir. Tabii ki dediğim gibi yüksek desibelde havlama, saldırganlık, sağlık problemleri ya da hijyen problemleri gibi durumların belgelenmesi, bunun da mahkeme kanalıyla belgelenmesi şartıyla.
Şey olarak baktığımız zaman da yönetici yönünden baktığımız zaman da tabii ki yönetim planına dayanabilirsiniz. Orada da dediğim gibi ilk dayanacağınız yer yönetim planı. Çünkü kat mülkiyeti kanunu muazzam yetkiler vermiş. Ama şunu da unutmayın, yönetim planının daki şey hayvan beslenemez gibi bir madde koyulmuş olması demek uygulanacağı anlamına gelmiyor. Bu tamamıyla kanunlara aykırı bir madde. Hem kanunlara, hem kanunların uygulama yönetmeliğine, hem Avrupa Sözleşmesi'ne taraf olduğumuz, hem de Hayvan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne aykırı bir madde olduğu için uygulanabilirliği asla düşünülemez. O nedenle onun handikapı var. Bununla beraber yapmanız gereken durumun mahkeme kanalıyla tespit edilmesi. Gidip de şey yapmanızın, apartman toplantısı ya da site toplantısı yaparak hayvanın tahliyesine karar verilmesi gibi abes genel kurul kararları da geliyor karşımıza. Anca iptal olur o karar yani. Onun haricinde bir fayda getirmez size. Ya işin özü şu, aslına bakarsanız her şey iletişim. Köpek sahiplerinin ya da kedi sahiplerinin de, köpek sahipleriyle ben daha içli dışlıyım. Yumuşak karınları köpekleri. Komşuları da bunu çok iyi biliyor. Gerçekten çok iyi biliyor ve buraya oynuyorlar. Aslına bakarsanız insanların amacı üzüm yemek değil. Yani köpek havlamış ya da havlamamış, tüy dökülmüş dökülmemiş o değil. Tüm dertleri insanların bağcıyı dövmek. Bağcıyı dövmek olduğu için köpeği de bahane ediyor. Havlamasa da havladı diyor, koşturmasa da koşturdu diyor, saldırmasa da saldırdı diyor. Bu tarz durumlarla çok karşılaşıyoruz. O yüzden sizden ricam, başınıza bu tarz bir durum gelirse öncelikle sakin olun. Sakin olduktan sonra bu konuda uzman avukat arkadaşlarla görüşün. Onlar size gereken hukuki bilgilendirmeyi yapacaklardır. Uzman olmayabilir. Uzman olmazsa zaten bu videoyu izlemişsinizdir. Uzman olmazsa bu dediğim kanun maddelerini kendilerine söyleyin ve deyin, kanunları söyleyin ve deyin ki orada diyormuş ki deyin, siz okumasanız bile. Hemen gereken şeyi okuyayım ben size.
Ev hayvanları hiçbir şekilde terk edilemez. Kesin bir şekilde bu yaşam alanlarının dışına itilemez şeklinde bir madde varmış. Bunu bir inceleyin avukat bey, avukat hanım deyin. Onlar da bir incelesinler, size gereken hukuki desteği sağlasınlar. Onun dışında benim ekleyebileceğim şimdi ne var? Çok da bir durum yok. Bundan sonraki videoyu inşallah yasaklı ırklar ve bu garibanların başına ne geldiği konusunda yapacağım. Şu an için çok da aklıma gelen bir şey yok. Hepinize kucak dolusu sevgiler. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.